Oynatalım. Kim lan bu zibidi benim erişime taş koyuyor? Nereden çıktı lan bu lavuk? Mevlana der ki, önce fareyi defet, sonra buğdayları topla. Ne bakıyorsunuz lan ben? Mevlana'yı bilmeyen nesle aşina değilim arkadaş. Ben abdal diyorum, adamlar aptallığa meyilli. Niye ölmüyor lan bu Muzaffer denen herif? Hani işi bitmişti? Hiçbir konuda güvenemeyecek miyim size ben ya? Aptal sürüsü.
Abi, adam yerde hareketsiz yatıyordu.
Demek hareketsiz yatıyordu.
Evet abi.
Şimdi bu gerizekalı arkadaşınız da yerde hareketsiz yatıyor. Öldü mü? Öldü mü? Ha? Ölmüş mü?
Hayır abi.
Daha yüksek sesle söyle.
Hayır abi.
Kaldırın şu ölmemişi yerden. Bir cacık olmaz sizden. Bu işi bir profesyonele devretmenin zamanı geldi. Şu Kamran denen adamı bana bulun. Söyleyin, parası neyse ödenecek.
Merhaba birader. Alo merhaba.
Ne yapıyorsun abicim? Sinsice yaklaşıyorsun, amcam geldi sandım. Buyur.
Şimdi ben iki tane adam arıyorum. Onların fotoğraflarını göstersem bana yardımcı olur musun?
Oluruz.
İyi. Ha.
E flu bu.
Ha?
Flu.
Ha. Bana da öyle geldi.
50 kere söyledim, benim amcamın şurada mekanı var. Gidin orada fotoğrafınızı çektirin diye. Bu bölgenin en iyi fotoğraf çeken adamı ya.
Arkadaşım hasta mısın sen? Ha? Bana ne senin amcanın mekanından lan?
Seni böyle konuşturduğumu bir duysa var ya amcam ağzıma sıçar ha. Eyvah amcam. Yanında da yengem var. Ben kaçtım hadi.
Selamun aleyküm yeğen. Ne içersin?
Bir çayını içerim dayı.
Furkan, bize iki tane çay getir. Bu mahalleden değilsin. Hayırdır?
Ben iki arkadaşa bakıyordum da dayı. Bu yüzden buralara kadar geldik.
Valla buralardansa ikisini de tanırım ben. Adları bedleri var mı bu adamlar?
Daha demin mesaj geldi. Ayhan'la Birol'muş adları.
Ayhan'la Birol. Sen bizim aslanları soruyorsun yani.
Aslan derken?
O ikisi bu mahallenin aslanıdır be. Bizim gibi ceylanlara da korur kollarlar sağ olsunlar.
Sağlamlar yani, öyle mi?
Bizim mahallede sağlam olana Ayhan'la Birol derler. Beyler, Ayhan'la Birol'u soruyor arkadaş. Bir anlatın hele.
Birol dört tane adamı tek elle dövdü gözümün önünde.
Ayhan var ya, adamı bir eliyle döverken öbür eliyle de ayıltıyormuş. Ayıltıp ayıltıp bayıltıyor aslan parçası.
Birol çayına su koymaz. Bir de şekersiz içer.
Bu Ayhan var ya, bu Ayhan. Yediği bamya iyi ayıklanmadı diye köşedeki esnaf lokantasını mühürledi. Bak, dikkat ettiysen dağıttı demedim. Mühürledi. Kurban olduğum. Hazreti Ömer adaleti var ya İsmail abi.
Ya.
Ya.
Hey.
Hayırdır yeğen? Çayını bitirmedin daha.
Yok be dayı. Ben içeceğimi içtim. Sağ olasın.
Yalnız Ayhan masada nimetin yarım bırakılmasından hiç haz etmez. Küçükken annesi çok üstüne gitmiş bu konuda. Bu da onda yer etmiş anlaşılan. Adamın biri masada simiti yarım bıraktı diye adamı demliğe oturttu biliyor musun?
Ya.
Bak dikkat ettiysen mekanda bütün malzeme yeni.
Neyse. Ben artık kaçayım be dayı. Geç kalmak olmaz. Patron bekler. İyi.
Otursana be abi. Gelirler birazdan.
Hadi git bakalım. Selametle.
Ben yine geleceğim.
Yine gel. Yine gel.